Merhaba arkadaşlar, şu anda Katehaki metro istasyonuna yüz metre uzakta bir dairedeyiz. Ee, burası e, yüz metrekare. E, bitmemiş. E, iki bin beş e, diyor ama bitmemiş. Bunlar bitmiş şekilde teslim edilecek. E, üçüncü kattayız. Biraz önceki videomda yan tarafını gösterdim. Yan taraf biraz daha bitmişti. E, şimdi bu, bu ev e, ile ilgili. E, burası biraz karanlık. Bir oda burası. Burası daha bitmemiş. E, banyosu. Bir oda daha. Ve yan tarafta bir oda daha. E, önü e, açık. Ba- balkonu çok güzel buranın. yüz metrekare.
Να παίξουμε, έτσι, σαν χώρες.
Bunun e, fiyatı üç yüz elli bin euro.
Ωραία, και να δούμε και το πρώτο. Το δείχνω, έτσι.
Burası ön tarafında bir e, park var. Biraz önce e, yan taraftan da göstermiştim.
Ναι, εκεί είναι.
Katehaki metro istasyonuna çok yakın. E, panjurlar elektrikli olduğu için çok fazla bir şey gösteremiyorum. Açılmıyor. yüz metrekare üçüncü katta otoparklı üç artı bir bir daire burası. Şöyle şuradan tekrar balkona çıkıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.